Avrupa'nın farklı ülkelerinde faaliyet gösteren Türk iş insanları, Almanya'nın Hessen eyaletine bağlı Darmstadt'ta düzenlenen MÜSİAD Hessen Fuarı'nda bir araya geldi. Bu yıl genişletilen organizasyon, hem katılımcı firma sayısı hem de ziyaretçi yoğunluğu açısından rekor seviyeye ulaştı. Darmstadtium Bilim ve Kongre Merkezi'nde gerçekleştirilen fuar, iş dünyasının önemli aktörlerini aynı çatı altında topladı. Modern yapısı, geniş konferans alanları ve etkinlik altyapısıyla dikkat çeken merkez, gün boyunca yoğun ziyaretçi akınına uğradı. Fuara, Almanya'nın farklı şehirlerinden iş insanlarının yanı sıra diplomatik temsilciler de katıldı. Açılış kurdelesi, Frankfurt Başkonsolosu Nagihan İlknur Akdevelioğlu, MÜSİAD Hessen yöneticileri ve sektör temsilcileri tarafından kesildi. Başkonsolos Akdevelioğlu, tüm standları tek tek gezerek firmaların çalışmaları hakkında bilgi aldı ve bu tür organizasyonların Türk girişimcilerin Avrupa'daki görünürlüğünü artırdığına dikkat çekti. Bu yılki fuara gıda, inşaat, sağlık, otomotiv, teknoloji ve hizmet sektörlerinden toplam altmış beş firma katıldı. Şirketler, ürünlerini, hizmetlerini ve yatırım projelerini ziyaretçilere tanıtma fırsatı buldu. Fuarda hem iş görüşmeleri hem de tanıtım etkinlikleri gerçekleştirildi. Katılımcılar, Avrupa'daki Türk iş insanları arasında yeni işbirliklerinin kurulmasına olanak sağlayan bu fuarın bölgesel ticarete önemli katkı sunduğunu belirtti. Fuarda en çok ilgi gören standlardan biri, ana sponsorlardan TOGG oldu. Yerli otomobil modellerinin sergilendiği standta ziyaretçiler, araçların teknolojik özellikleri, donanımları ve üretim vizyonu hakkında detaylı bilgi aldı. Gün boyunca düzenlenen test sürüşleri, fuarın en yoğun anları arasında yer aldı. Etkinlik, Avrupa genelinde iş yapan Türk girişimciler için önemli bir networking platformu olarak değerlendirildi. Farklı sektörlerden temsilciler, karşılıklı tanışma ve yeni yatırım ile ticaret bağlantıları kurma imkanı buldu. Fuar programı, akşam düzenlenen gala yemeği ile sona erdi. Yapımcı ve sunucu Gülşah Lange'nin sunduğu gala gecesinde, katılımcılar ve konuklar bir araya gelerek günün değerlendirmesini yaptı. MÜSİAD Hessen yetkilileri, önümüzdeki yıl fuarın daha geniş katılımla düzenlenmesini hedeflediklerini açıkladı.